Merhaba, 2021 yılında bizi hangi teknolojik ürünler bekliyor ve hangileri hayatımızda yer almaya başladı? Teknoloji denilince aklınıza ilk olarak ne geliyor? Araba, telefon, bilgisayar, çipler mi? Veya ne kadar sürede hayatımızda ne değişti? Geçtiğimiz 15 yıl öncesine bakacak olursak, eğer cep telefonları Android veya iOS yazılımda çağ atladı. Şimdi ise günlük yaşantımızın bir parçası oldu. Neredeyse televizyonun yerini alan yeni platformlar ortaya çıktı. Elektrik, su, doğalgaz ve benzeri faturaları herhangi bir yere gitmeden ödeme imkanı sağlayan ve birçok şey de içine barındıran gelişim sağlandı. Şimdi ise eğitim öğretim evden çıkmadan uzaktan eğitime geçti. Geçtiğimiz 20 yıl öncesinde dünya ileride hiç ummadığımız bir yer olacak diye söylenseydi kesinlikle gülerdiniz. Eminim. Hadi fazla uzatmadan sizin için hazırladığımız 2021 yılında hayatımıza girmiş ve girmeye devam edecek olan yeni teknolojileri geçelim. Birinci sırada postacı dronlar. Amazon'dan Fransız Posta İdaresi'ne kadar çeşitli kuruluşlar tarafından çoktan kullanıma sokulan postacı dronlar yakın mesafeler arasında küçük ve orta ölçekli kargoların taşınmasına yardım ediyor. Ülkemizde de milli mühendislerin çalışmalarıyla üretilen yerli dronlar aracılığıyla PTT yakın zamanda postacı dronların kullanımına geçmeyi düşünüyor. Görünen o ki bak postacı geliyor şarkısını artık farklı biçimde söyleyeceğiz. İkinci sırada yenilebilir su. Su tüketiminde plastik şişe kullanımını doğaya verdiği zarar sebebiyle azaltmayı hedefleyen bir girişim olarak 2017 yılında ortaya çıkan yenilebilir su kapsülleri gitgide yaygınlaşıyor. Skipping Rocks laboratuvarı tarafından tasarlanan ürün, temelde yenilebilir yosun özünden yapılan kapsüllerdeki suyu tek lokmalık ağzınıza atarak tüketmenizi sağlıyor. Ürünün dünya pazarında yerini ne zaman alacağı kesinlik kazanmasa da Bakkal Ahmet abiden yenilebilir su alacağımız günler çok da uzak görünmüyor. Üçüncü sırada 5G. Daha hızlı internet ve bağlantı hızı sağlamak amacıyla geliştirilen 5G teknolojisi pandemi sürecinde çok tartışıldı, çok konuşuldu. Hastalığın yayılmasına neden olduğu konuşulan teknoloji hakkında ortaya atılan iddialar gerçeklik payı taşımasa da insan sağlığına yönelik olumsuz etkileri olup olmadığı hala tartışma konusu. Birçok ülkede test edilen 5G, Singapur, Tayvan gibi ülkelerde çoktan kullanılmaya başlandı. Teknolojinin önümüzdeki sene ülkemizde de kullanıma açılacağı düşünülüyor.
Dördüncü sırada katlanabilen telefon. Akıllı telefon teknolojisinin en yeni üyesi katlanabilen telefonlar uzun süredir konuşulan bir teknolojiydi. Samsung tarafından Galaxy Fold adıyla 2019 sonunda tanıtılan katlanabilen telefon modeli yüksek fiyatıyla şimdilik çok geniş bir kitleye hitap etmese de Huawei ve Xiaomi gibi popüler akıllı telefon üreticilerinin oyuna girmesiyle 2021'de katlanabilen akıllı telefonların popülerliği artacağı benziyor. 5. sırada sentetik et. Sentetik et mi olurmuş demeyin, oluyor. Impossible Foods firması tarafından et üretim süreçlerinin çevreye verdiği zarar ve et tüketiminin bizler üstünde yarattığı olumsuz sağlık koşullarını ortadan kaldırmayı amaçlayan bir girişim olarak ortaya çıkan sentetik etler tamamen bitki kökenli besinlerden elde ediliyor ve et tadını aratmıyor. Geçtiğimiz sene Burger King Amerika'daki bazı şubelerine The Impossible Burger adıyla sentetik etten yapılmış burgerları menüsüne ekledi bile. Kısaca veganlar için Adana kebap artık hayal olmayacak. 6. sırada çipler. İnsan vücuduna takılacak çipler yılların ünlü bilim kurgu hikayesiyken ilk defa 2016 yılında İsveçli bir firma deri altı çiplerini ofis çalışanlarına yerleştirdi. Çiplerin insan vücudunda kullanımı sürecinin hızlandıracağı ile alakalı senaryolar ise yeni tip koronavirüsün dünya çapında yayılmasıyla hasta takibini kolaylaştırmak adına yeniden ortaya çıktı. Geçtiğimiz sene Elon Musk'ın kurduğu Neuralink firması bir süredir beyin bilgisayar bağlantısı üzerinde çalıştıklarını ve bu sistemi kısa süre içerisinde daha çok insan üstünde denemek istediklerini duyurmuştu. Kısacası artık ya akbilim bitti, kredi kartımı bulamıyorum gibi dertlerimiz olmayacak gibi görünüyor. Sıradaki yeni teknolojiye geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin de aklınızda yeni teknolojiler hakkında fikriniz varsa yorumlar kısmında fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Haydi devam edelim. 7. sırada akıllı gözlükler. İlk defa Google tarafından 2009'da duyurulan Google Glass ürünü ile dikkatimizi çeken akıllı gözlükler, Apple'ın önümüzdeki sene piyasaya sürmeyi planladığı düşünülen Apple Glass ürünüyle hayatımızda önemli bir yer alacakmış gibi görünüyor. Günlük hayatınızda etkinlikleri planlamaktan sevdiklerinizle görüntülü konuşmalar yapmaya ve hatta dizi, film içeriklerini izlemeye kadar size çeşitli imkanlar sağlayacak akıllı gözlüklerin cep telefonlarımızın yerini alabileceği konuşuluyor.
8. sırada sanal 3D. Alışveriş de dijitalleşecek ve internetten alışveriş yaparken 3 boyutlu olarak vücut ölçülerinizi bulutta sakladığınızdan aldığınız her şey üzerinizde olacak. İlk defa 2019 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Amazon tarafından ortaya atıldı. Dijital fotoğraflarınızı yükleyerek sizin vücut ölçülerinizi değerlendirip bulut sistemine kaydediyor. Sizin internet üzerine kıyafet, ayakkabı, çanta ve giyilebilir ne almak isterseniz hepsini sizin için sanal ortamda üzerinize yerleştirip deniyor. Siz de sanki üzerinizdeymiş gibi almak istediğiniz ürünü görebiliyorsunuz. Artık cadde cadde gezmeden oturduğunuz yerden alışveriş yapabileceksiniz demektir. 9. sırada otonom araçlar. Çalışmaları hala devam eden ve yakın gelecekte hayatımızda olacak bir diğer teknolojik gelişme ise otonom, yani sürücüsüz araçlar. ABD merkezli birçok firma tarafından milyar dolarlar aktarılan çalışmalar artık son aşamalara yaklaştı. 2024 gibi ilk örneklerinin trafikte olacağı otonom araçlar hayatımızı kökten değiştirecek. Bu sayede gideceğimiz yere yorulmadan gidebileceğimiz gibi birçok firma da ürün dağıtımlarını şoförsüz olarak gerçekleştirebilecek. Trafiğin kuralları yeniden belirlenecek. 10. sırada gen DNA. Yakın gelecekteki en büyük teknolojik gelişmelerden birkaçı da genetik teknolojilerinde oldu. Hücrenin yapısını ve genetik kodları daha da derinlemesine tanımlayabilen bilim insanları sayesinde yakın gelecekte bugün çaresi bulunamayan birçok hastalığa çare bulunabilecek. Hatta daha ileri seviyede kişinin sadece kendisine özel organ yapılabilecek. Organ nakline gerek kalmadan ilgili organı çalışmayan ve ölüm riski ile karşı karşıya olan hasta kurtarılmış olacak. 11. sırada hologram TV. İlk önce LCD televizyonlar geldi. Daha sonra LED ve OLED. Şimdi de 3 boyutlu televizyonlar. Bundan sonraki adım ise hologram. Bugüne kadar sadece bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz bu teknolojiyi yakın gelecekte oldukça yaygınlaşacak. Öncelikle reklamcılık alanında kullanılması öngörülen hologramlar gelişen tekniklerle birlikte perakende kullanıcıların da hizmetine sunulacak. Japonya hologram teknolojisine öncülük yapan sayılı ülkelerden biri. 2018 ve 2022 Dünya Kupası turnuvalarına aday olduğunu açıklayan Japonya'nın FIFA'ya sunduğu teklif paketinde maçların 3 boyutlu teknolojiyle yayınlanması da var. Bu konsept projeye göre 200 adet HD kamera ile kaydedilecek olan maçlar diğer ülke standartlarında 3 boyutlu olarak izlenebilecek.
12. sırada hiper hızlı trenler. Her gün işe gidip gelirken yolda saatler harcamaktan bıktınız mı? Bıkmanız gayet doğal. O zaman normalde bindiğiniz trenin bir yolcu uçağıyla aynı hızda gittiğini düşünün. İşte PayPal, Tesla ve SpaceX'in kurucusu Elon Musk'ın hayali de böyle bir tren geliştirmek. Hyperloop adını verdiği bu sistem sayesinde vakum tüpü içerisinde giden trenler 1200 km hıza erişebilecek. Trenlerin güç kaynağı ise endüksiyon motorları ve sıkıştırılmış hava olacak. Bu sistemin halihazırda Amerika Birleşik Devletleri'nde inşası ve testleri sürüyor. Planlanan ilk seyahat Los Angeles kentinden San Francisco'ya olacak. Hyperloop ticari olarak kullanıma girdiğinde San Francisco ve Los Angeles arası tren yolculukları 7,5 saatten 35 dakikaya inecek. Planlanan bir diğer güzergah ise New York ve Washington arasında olacak ve 29 dakika sürecek. Bu mesafe şu anda 2 saat 56 dakikada kat edilebiliyor. Yerin altından ve suyun altından gidebilen hiper hızlı trenler sadece toplu taşıma için değil, uluslararası seyahatler için de devrim niteliği taşıyan bir ilerleme olacak. Günümüzde iki şehir arasında seyahat etmek için harcadığınız sürede başka bir ülkeye gidebileceğinizi hayal edin. Yakında bu hayal gerçeğe dönüşebilir. 13. sırada şoförsüz kamyonlar. Henüz yollarda görmesek de sürücüsüz araba fikri son yıllarda inanılmaz derecede popüler hale geldi. Aslına bakarsanız yakında sürücüsüz arabaların dışında sürücüsüz kamyonlar da görürsek şaşırmamak gerek. Ne de olsa dünya lojistik ve taşımacılık sayesinde dönüyor. Sürücüsüz kamyonlar hiç şüphesiz normal kamyonlardan daha az masraflı olacak. Çünkü sürüş konusundaki sorunları minimuma indirerek yakıt tasarrufu sağlayacak. Buna ek olarak bilgisayar sistemlerinin hiçbir zaman yorulmadığını, bu yüzden kamyonların hiç mola vermeden çok uzak mesafelere gidebileceğini de söyleyelim. Üstelik sürücüsüz kamyonlar konvoy halinde yol alarak rüzgar direncini de azaltabiliyor. Mercedes ve Peloton gibi şirketler çoktan işe koyulup sürücüsüz kamyonlar üzerinde çalışmaya başladılar bile. Eğer bu kamyonlar söylendiği gibi sorunsuz çalışır ve tasarruf sağlarsa nakliye şirketlerinin tüm filolarını çok kısa zamanda yenileyebileceğinden emin olabilirsiniz. Ancak maalesef söz konusu teknoloji çoğu şoförün ve mola yerlerinde çalışan insanların işsiz kalmasına sebep olabilir.
Yine de birçok şirket bu tür kamyonlarda taşınan yükün zarar görmemesini sağlamak için bir insan yolcu bulunması gerektiğini söyleyip duruyor. İngiltere'de Ulaşım Araştırma Laboratuvarı şoförsüz kamyonları yakın gelecekte yollarda görmek istiyor. Nihai amaç en fazla 3 kamyonun önlerinde bir adet lider araç ile hareket etmeleri. Bu lider diğer araçlar için gerekli frenleme ya da hızlanma kararlarını alacak. Bu 3 takipçi araç yine de birer sürücüye sahip olacak. Fakat otonom bir şekilde hareket ettikleri için normalden daha yakın takip mesafesini koruyabilecek. Bu da hem yakıt tasarrufuna hem de düşük emisyona ulaşmayı sağlayacak. Yakın bir gelecekte kamyonlarımız bilgisayarlar tarafından güçlendirilen ve yönetilen yöntemlerle taşınacak. Böylece her şey çok daha verimli ve dakik bir hal alacak. 14. sırada herkes için internet. PayPal'ın kurucusu Elon Musk, Tesla ve SpaceX maceralarından sonra tekrardan internet alemine dönüyor. Musk, dünyanın alçak yörüngesine yaklaşık 4000 uydu yollayarak gezegendeki herkese yüksek hızlı internet sağlamayı amaçlıyor ve bunun için ilgili otoritelerden izin almaya çalışıyor. Üstelik işler oldukça hızlı ilerliyor. Yakın zamanda test amaçlı birkaç uydu fırlatmayı planlayan Musk, projeyi 2022'ye kadar tamamlamayı kafasına koymuş durumda. Ama İngiliz milyarder Richard Branson'ın da tüm dünyaya Wi-Fi hizmeti sağlamak istediğini biliyoruz. Bu yüzden Musk'ın rakibinden daha hızlı hareket etmesi gerekiyor. 15. sırada sanal eğitim platformları. Bugün Udemy, Khan Academy, Udacity gibi birçok dijital platformdan dünyaca ünlü pek çok üniversiteden kimi ücretli, kimi ücretsiz, sayısız online kursa erişmek, istediğiniz alanda eğitim almak mümkün. Ancak gelişmiş ülkeler için bu eğitimlere ulaşmak sorun olmasa da dünyanın büyük çoğunluğu için hala çok büyük sıkıntılar mevcut. Yakın gelecekte ucuzlayan ve küçülen teknoloji, artan bağlantı hızları ve hatta Elon Musk'ın Starlink projesi benzeri dünyanın en ücra köşelerine kadar herkese uydudan ücretsiz internet sunabilecek servisler sayesinde dünya üzerinde internet erişimine sahip olmayan neredeyse kimse kalmayacak. İnternet demek bilgi demek, ihtiyaç duyan için eğitim demek. Bugün videolar aracılığıyla alabildiğiniz bu eğitimlere yakın gelecekte Microsoft'un geliştirdiği HoloLens benzeri karma gerçeklik gözlükleriyle belki de sanal sınıflarda dahil olacaksınız. Herhangi bir sınıfa dahil olmak için Londra'da ya da İstanbul'da hatta Kars'ta olmanızın bir önemi kalmayacak. Yeter ki öğrenmeye niyetiniz olsun.
Bu liste daha uzar gider. Tabii ki geleceği bugünden kesin olarak bilmek mümkün değil. Yarın öyle inovatif bir ürün çıkar ki tüm öngörülerimizi darmadağın eder. Ancak önümüzdeki 10 yıla baktığımızda burada listelediklerim özellikle günlük hayatımızda ciddi dönüşümler yaratacak teknolojik ürünler olarak öne çıkıyor. Gelecek heyecan dolu. Yeter ki biz o geleceğe sahip çıkalım.